Atomu bulan niye buldu acaba? Gidip Japonya'ya atılsın, binlerce insan öldürsün diye mi? İnternet neye yapıldı? Bilgisayar niçin yapıldı? Bir ülkenin vatandaşının, sanatçısının hakkını çalmak için mi yapıldı bu teknoloji? Hayır, gelişmek için yapıldı. Ama nedense bizim insanlarımız, o güzel insanlarımız sanatçısının hakkını çalıyor, yapımcısının hakkını çalıyor. Sanatçı çıkmıyor. İşin en acı tarafı. Şimdi bizim dönemimizdeki dürüst çalışılan dönemde, korsanın olmadığı bir dönemde çıkmış sanatçılara bakın. Bir Erkin Koray çıkardım, bir Mine Koşan çıkardım, bir Arif Sağ çıkardım, bir Orhan Gencebay çıkardım, Çetin Alp çıkardım. Yani şu anda beni bağışlasınlar, bir sürü ismini unuttuğum insanlar çıkardım piyasaya ben. İlkler. Ama o zaman kimse kimsenin hakkını çalmıyordu. Sanatçı hakkını alıyordu. Yapımcı kazancını alıp tekrar yatırım yapıyordu. Biz kazanıyorduk, ne yapıyorduk? Stüdyolar açtık. Baskı fabrikaları kurduk. Yani sanayiye yatırım yaptık. Stereoyu getirdik. Ee, gelişmiş en güzel cihazları getirdik şeye, stüdyolara. En iyi kayıtlar yapılsın diye.